Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Öncelikle Yemin dizisi hiç bitmesin diyenler videomuzu beğensin, bakalım aynı fikirde olan kaç kişiyiz, görmek isterim. Yemin yeni bölümde neler olacak, yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor, bizleri bekleyen büyük sürpriz ne, hepsi ve daha fazlası için, lütfen videomuzu sona kadar izleyin ve beğenin. Reyhan hamile olduğu için bulantı ve kokuya karşı hassasiyeti arttı. Cavidan şimdilik Reyhan ve Emir için iyi görünmeye çalışacak, böylece, bebek düşerse, kimse bunun için Cavidan'ı suçlamaz, ancak Cavidan, Reyhan'ın bu hamilelik sürecini abarttığını düşünüyor, kötü Cavidan'ın Reyhan'a olan nefreti daha da artacaktır. Cavidan, kötü bir plan hazırlamak için büyücü kadına tekrar gidecek, büyücü Cavidan'ı sömürmeye devam edecek çünkü, Cavidan'dan ne kazanırsam o kadar karlı, diye düşünüyor. Bu arada, bu kadın Reyhan'ın odasına bir yılan koymuştu, fark ettiyseniz, yılana ne olduğu, nereye gittiği hala gösterilmiyordu. Büyük ihtimalle bu yılan Cavidan'ın odasına gidecek. Cemre'nin en büyük sorunu Cavidan, ancak Cemre artık Cavidan'ı tek başına yenemeyeceğini biliyor. Bu yüzden Talaz ile kalacak ve Talaz'ın ona yardım etmesini bekleyecek. Umarız Cavidan bir gün kazdığı kuyuya düşer. Evet arkadaşlar, şimdilik bir fragman analiz videomuzu daha sonuna geldik. Bu tarz fragman analizler için kanalımıza abone olup, bildirim çanını açmayı unutmayın. Bir sonraki analizlerimizde görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın, hoşçakalın, lütfen kanalımıza abone olun, hadi iyi günler.